Merhaba arkadaşlar, Deniz ben. Uzun bir aradan sonra Dead Space üç ile karşınızdayım. Dead Space üç Isaac Clarke karakteriyle karşımıza çıkıyor. Ha, bir de unutmadan acımasız bir askerimiz var, John Carver. Dead Space üç, e, öncekilerin konusuyla arasında pek farkı olmayan serinin üçüncü oyunu. Oyunda bir diğer ilgimi çeken şey karaktere olan bakış açımız. Third person shooter, yani hem karakterimizi görebildiğimiz hem de e, aim'in tam ortada olduğu, yani nasıl açıklasam perspektif bir açıdan karakterimize bakıp e, oynayabildiğimiz oyunlardan bir tanesi. Bu oyunda e, nectomorph denen bir salgın var ve e, biz bu salgına karşı mücadele ediyoruz. İşte e, yanımızda acımasız asker dediğim <laughs> Can arkadaşımız var. Onunla beraber ilerliyoruz. İşte bu arada hükümete çalışıyoruz. Vesaire vesaire böyle devam ediyor. Oyundaki amacımız Tau Volantis denilen soğuk bir memleket var. Buz gibi. Oraya gitmek ve e, bir takım elementler var, işte bir takım malzemeler var. Bunları ele geçirmek, bu ele geçirdiklerimizi de e, birleştirip, kombine edip ortaya bu salgını durdurabilecek silah çıkarmak. Ha, bu arada bu salgını durdurabilecek silahın peşinden neden mi biz gidiyoruz? Çünkü bizim karakterimiz bu salgını durdurabilecek yeteneğe sahip olan tek kişi. O yüzden bize bayağı bir iş düşüyor. Tabi bu süre zarfında Tau Volantis'te e, buz dağlarını aşacağız. Nectomorph salgınına yakalanmış, biraz zombi tarzı olan ama zombiden farklı olarak nasıl desem size, normalde zombi kültüründe biliyorsunuz zombinin kafasını uçurduğunuz zaman onun bütün hayati dengelerini elinden almış olursunuz. Ama bunda öyle değil. Bunda karşınızdaki yaratığın kafasını uçurmayın arkadaşlar. Komple gövdeden uçurun. Şu anda bu oyunun ilk başı tabi. Ee, giriş bölümünü anlatmıyorum. Çok güzel bir bölüm burası. Yani iki yüz yıl önceki kısım. Burası oyunun esas Dead Space üçün başladığı ve oyunun e, Awakened diye anlattığı kısım.
Peki bu görevleri yerine getirirken bizim neye ihtiyacımız olacak? Size onun hakkında da bilgi vereyim. Bu görevi yerine getirirken bizim ihtiyacımız olan tek şey bir takım oyunu oynamak, takım arkadaşlarımızla beraber çalışmak ve insan ırkını kurtarmak. Yani anlayacağınız dünya bir kıyamete sürükleniyor ve bunu kurtarmak bizim elimizde. Ne kadar saçma. İki tane adamın elinde dünyayı kurtarmalarını mı bekliyorsun ya? Bizim elimize vermişsin dünyayı kurtarın. Abi biz nasıl kurtaralım dünyayı? Şuraya bak. Ha, bu arada bu gördükleriniz ee, salgına uğramış kişiler değil. Bunlar hükümetin askerleri. İşte bizimle savaşıyorlar. Bizi durdurmaya çalışıyorlar. Çünkü muhtemelen ee, oyunun hikayesinde görmedim ama muhtemelen salgının kaynağı bu arkadaşlar. Bu arada ee, bir ipucu vereyim. Oyun ileride verecek. Ben size bunu baştan söyleyeyim. Oyunda öldürdüğünüz adamların üzerine gidip space tuşuna bastığınız zaman bu şekilde onları parçalıyorsunuz. Kim o? Bombacı. Hayır, kaç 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 kaç. Eyvah eyvah. Güzel. Üzerine gidip bir kere bastığınız zaman cesedini parçalıyorsunuz ve içinden ekstra bir şeyler çıkabiliyor. Çünkü bu oyunda e, oynayınca anlayacaksınız gerçekten mermi kavramı çok önemli bir kavram bu oyunda. Yani bildiğiniz e, mermisiz kalırsanız arkadaşlar bu sizin tabiri caizse sıçtığınızın göstergesidir. Neyse, devam edelim oyunumuza. Onun harici karakter çizimlerine değinmek gerekirse bir kere hikayesi hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü gayet orijinal ve gayet sıkı bir hikayesi var. Çizimler olarak çok başarılılar ki ben e, Doom çakması bir oyun bekliyordum açıkçası. Bu yüzden dedim ki yani bu oyundan ne olur ki? Bayağı bir önyargıyla yaklaştım. Sonradan oynadıkça gördüm ki oyun gayet kaliteli bir oyunmuş. Karakter çizimleri falan gayet iyi yapılmış. Belli, ortada bir işçilik var. Hikayesi yorum bile yapamıyorum. Gayet güzel bir hikayesi var. Diyaloglar, karakterlerin çizimleri, işte oyunun akışı, ilerleyişi, evet gayet güzel olmuş. Sadece tek bir şey benim sinirim bozdu. Oyunun başında bizi iki yüz yıl öncesine götürüyor.
Ve çok kısa bir sahne orası. Oraya oynatıyor. Hani keşke orayı biraz daha uzun devam ettirseydi de biraz daha uzun bir sahne olsaydı da en azından birkaç şey daha görmüş olsaydık. Bu arada oyun içerisinde, e, bütün objelerin peşinden koşun. Çünkü hepsinin içinden işte sizin, e, can seviyenizi arttıracak şeyler çıkıyor. Ki bunlar bayağı gerekli şeyler. Yoksa oyunda hiçbir iş yapamazsınız, ilerleyemezsiniz. Bu yönden bizi biraz zorlamış. E, oyunu ben iki farklı seviyede oynadım. Bir easy'de oynadım. Bir de, e, ya bir kolayda bir zorda oynadım. Kolayla zor arasında çok fazla bir fark yok. Tek farkı, e, yapay zekaları biraz daha iyi. Bu yüzden biraz daha zorlanıyorsunuz. Onun harici pek bir farkı yok. Yani özetlemek gerekirse bu oyun klasik uzay, klasik gelecek oyunlarından bir tanesi. Bize söylüyor, biz gelecekteyiz. Bir şey üretmemiz gerekiyor. Biz bir mühendisiz. Ve bunu yapabilecek yetenek sadece bizde var. İnsan ırkını da biz kurtaracağız. Tabii bu süre zarfında çeşitli çeşitli yaratıklarla karşılaşıp hayatta kalmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Bize bir yeteneği gösterdi. Status Recharge C'ye basalım. Biz bence insan ırkını kurtarmıyoruz ya. Şu an onu fark ettim. Biz bayağı insan ırkının kökünü kazıyoruz. Abi ne yaptın sen ya? Neyse devam edelim. Umarım headshot yeteneğiniz vardır. Çünkü bu oyunda gerçekten ihtiyacınız olacak. Yoksa emin olun, çok başınız ağrıyacak. Bu arada benim telefona mesaj geldi. Bakayım kimden gelmiş. Evet. Neyse ya, oyunumuza bakalım biz. Mesajlarımızı sonra okuruz. <laughs> Ne kadar samimiyim değil mi? İnceleme yaparken arkada mesajlarımı okuyorum. Evet, ilerleyelim bakalım daha neler varmış. Parçalayalım bakalım. Bir şey geçiyor değil mi? Kötü. bir, iki, üç silah değişimi. Evet. Evet.
Burada bayağı bir şeyler olmuş.
Brothers and sisters, the age of man is at an end.
Vursam seni ne olur acaba?
We have become too many, too little to go around.
Vurayım mı? İşe yarar.
The corporations that we once trusted with our money have squandered. The government we once trusted with our future sabotaged.
Şunları toplayalım önce. Evet arkadaşlar, oyun gördüğünüz üzere klasik, e, uzay oyunlarının yanı sıra
For their eternal credit, we have died. Fear not.
daha zevkli, daha akıcı, daha keyifli ve korku unsurları, emin olun, emin olun, emin olun gerçekten korkutuyor bazı sahneleri.
There is a future. As promised by the prophet Michael Altman, the Black Marker has a plan for all of you. It will lift us up from our miserable existence, and we will become one, united in body.
Ben birkaç sahnesinde oynarken değil yani düşünün izlerken bir tırsma olmadı değil. Yani yalan yok. O yüzden oynarken korkmak istiyorsanız bu oyunu tavsiye ederim. Evet, bakalım nereye çıkacağız. Ee,
This one's still alive. Bring him here.
evet. Ha, seni tanıdım abi. Televizyonda görmüştüm.
Isaac Clarke. Just the man I was looking for. Don't waste your energy.
Evet, ben de seni arıyordum.
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see. There. You see that? It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts. As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention.
Hmm.
And now it's time for you to join the cycle of
Evet, şimdi düşündüm de biz bu abiyle <laughs> kanka olmamız gerekiyor. Çünkü bu abi bayağı tehlikeli duruyor. Kendini salgının ortasına atan gerizekalı Isaac Clarke. Sen neyin peşindesin abi? O adamla kanka olacaktın. O adamın işlerini yapacaktın. Hayatta kalacaktın. Bırak insanlığa ne oluyorsa olsun ya. İnsanlığı kurtarmak bize mi kaldı? Eyvah eyvah, düştüğümüz yere bak. Aa, burası biraz sıkıntılı.
Yok artık. O shit diyeceğine hareket etsene kardeşim. Göreceğiz burada. Ay. Gittin mi çocuğuyuz lan biz? Size anlatmak istediğim şey buydu. Doğrudan kemer bölgesine, yani karın bölgesine ateş edin ve onu ikiye ayırın. Yoksa kafasına ateş etmeniz hiçbir işe yaramıyor. Gördüğünüz üzere oyun, e, böyle bir oyun. Her şeyle on numara bir oyun. Ben çok beğendim. Sadece ufak tefek birkaç eksikliği var. O da, e, öldürdüğünüz kişinin parçalara ayrıldıktan sonraki hali biraz daha iyi çizebilirdiniz. En azından biz onu parçalarken ki ortaya çıkan efekt biraz daha gerçekçi olabilirdi. Şayet, e, yakından baktığım zaman bildiğiniz pikselleri sayıyorum. Yani fırlayan kol, bacak vesaire herhangi bir şeyden. O yüzden dokuz ile on arası bir puan vereceğim. on vermiyorum çünkü on puanlık bir oyun değil. Daha iyisini yapmalarını bekliyorum. Ee, iki bin on üçün kış aylarında, daha doğrusu başlarında diyelim, piyasaya sürülmüş olan Dead Space üç oyunu sadece Kuzey Amerika'da altı yüz beş bine yakın kopya satmış ve, e, E A Games parmağı olan, zaten E A Games parmağı olmasa bu kadar <laughs> mükemmel bir oyun olmazdı. Ona emin olabilirsiniz. Ve, e, onun haricinde dünyanın diğer taraflarında yapılan satışlar daha henüz kayıt altına alınmamış olduğu halde altı yüz beş bin satış rakamı bence çok iyi. Türkiye pazarında bu oyunun fiyatı ise, e, sanırım D N R'da görmüştüm, altmış lira civarı. Bu oyun için çok ucuz bir rakam gerçekten. Bu oyun fazlasını hak ediyor çünkü. E, benden size tavsiye, bu oyunu alın, kendilerine bir şans verin. Çünkü bu adamlar şanstan fazlasını hak ediyorlar. altmış lira büyük bir para değil. E, yapımcıları destekleyin ve oyunları satın alın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar diliyorum.